Orman kenarındaki eve taşındığımızda sekiz yaşındaydım. O zamanlar annemle babamın arka bahçesi orman olan bir ev alma konusunda şüpheleri vardı. Vahşi hayvanların çöpleri karıştırabileceğinden ya da köpeklerimize zarar verebileceklerinden endişe ediyorlardı. En çok da bizim ormanın içinde kaybolacağımızdan endişe ediyorlardı. Ama diğer yerlere göre ucuz sayılırdı. Babam sessiz sakin yerleri çok severdi. Annem evin konumundan şikayetçi olsa da yıllar sonra kendisine ait bir yuvası olduğu için mutluydu. Bense arka bahçede kardeşlerimle beraber oynamanın tadını çıkarıyordum. Bir şeylerin yolunda gitmediğine dair ilk işaret köpeklerimizin ormandan korkmasıyla başladı. Hiçbir şekilde ormana girmiyorlardı. Babam çok sevdikleri oyuncaklarını ormanın içine attığında bile geri getirmeyi reddetmişlerdi. Arka bahçede olmaktan çok mutsuzlardı. Bazen köpeklerin ormandaki bir noktaya bakıp kaldıklarını, bazen hırlayıp havladıklarını fark ederdik ama orada hiçbir şey görmezdik. Akşamları arka bahçede otururken bazen ormanda birinin yürüdüğünü, ayaklarının altında çatırdayan dal ve yaprak seslerini duyardık. Ormana doğru bağırdığımızda ise yanıt gelmezdi. Ancak etrafa bir el feneri tuttuğumuzda karanlıkta dolaşan insana benzer bir karaltı görürdük. Annem ve babam hava karardıktan sonra ormana girmemizi yasaklamışlardı. Hatta gündüzleri bile onlarsız dışarı çıkmamıza izin yoktu. Kız kardeşimin yatak odasının penceresi arka bahçeye ve arkasındaki ormana bakıyordu. Bir gece penceresinden dışarı baktığında arka bahçenin hemen kenarında birini gördüğünü söylemişti. Fakat bir sıkıntı vardı. Sanki ayakları yere basmıyor, havada duruyormuş gibiydi. İnsan olamayacak kadar uzundu ve vücudu çarpık gibiydi diye anlatmıştı. Ve onun kendisine doğru baktığını yemin etmişti. Babam adamın kim olduğunu öğrenmek için arka bahçeye doğru gitmişti. O anda kız kardeşimin de anlattığına göre adamı pencereden izlemeye devam ediyordu. Babam el fenerini arka bahçemizde doğru tuttuğu anda kız kardeşim adamın aniden kaybolduğunu söylemişti. O olaydan sonra ben ve kız kardeşlerim ne arka bahçeye ne de dışarı çıkmaya niyetliydik. Geceleri ara sıra arka kapının çaldığını duyardık. Kapıyı açtığımızda ise orada kimse olmazdı. Annemle babam çevredeki gençlerin şaka yaptıklarını söyleseler de biz korkmayalım diye dediklerini tahmin ediyordum.
Yine bir gece arka kapımız çalmaya başladı. O gece de dışarıda şiddetli yağmur vardı. Annem dışarıdaki fırtınadan korunmak isteyen birilerinin olabileceğini düşünerek kapıyı açmıştı. Fakat ne kapıda birisi vardı ne de verandada ıslak ayak izleri. Kapı çalması olayı orada yaşadığımız süre boyunca devam etti. Bazen haftalar, bazen aylar geçiyor, yine başlıyordu. Ailem en sonunda kapıya bir güvenlik kamerası yerleştirdiler. Fakat ondan sonra kapı çalmaz oldu. Kamera hiç işe yaramadı diyemem. Erkek kardeşim orada yaşadıktan yaklaşık üç yıl sonra uyurgezerlik yaşamaya başlamıştı. Uyurgezerliğe gittiğinde daima arka kapıdan çıkıp ormana doğru yürümeye başlardı. Uykusu hafif olan annem kapının açıldığını duyar ve kardeşimi ormana girmeden önce almak için dışarı koşardı. Üçüncü veya dördüncü seferden sonra kardeşim kamera görüntülerini görmek istedi. Çünkü uyurgezerlik sırasında nasıl göründüğünü görmek istiyordu. Belki de komik olacağını düşünüyordu. Görüntülerde onun verandaya çıktığını, sonra sanki bir şey dinliyormuş gibi durakladığını, başını salladığını, ardından sanki bir şey tarafından çekiliyor gibi isteksizce ileri doğru yürüdüğünü görmüştük. Bu olaydan hepimiz çok etkilendik. Bir akşam babam arka bahçede kahvesini içiyordu. Ormanın içinden kız kardeşimin ona seslendiğini duydu. Onun ormanda keşfe çıktığını, düşüp canını acıttığını düşünerek koşarak ormanın içine girdi ve ona seslenmeye başladı. Hava karanlık olduğundan kardeşime el fenerini alıp geleceğini söylemişti. El fenerini almak için eve koştuğunda kız kardeşimin içeride oturduğunu görmüştü. O zamanlar babam bize kız kardeşimin sesini ormanda duyduğu olayı anlatmamıştı. Bu yüzden aylar sonra bir akşam köpeklerle dışarıda oynarken ormandan annemin bana seslendiğini duyduğumda sorgulamadan ormana doğru yönelmiştim. Annem bana kazağının dallara takıldığını ve gelip ona yardım etmemi istediğini söylüyordu. Köpekler ben yürürken babamı havlayıp uyarmış olacaklar ki babam dışarı çıkıp bana seslenmişti. Anneme yardım etmeye gittiğimi söylediğimde annemin evde olduğunu, koşarak içeri girmem gerektiğini söylemişti. Bu olay sonrası ailem arka bahçenin etrafına çit çektirdiler ve yeni bir yer aramaya başladılar. Çitin yapılmasıyla bizim taşınmamız arasında geçen sürede durum daha da kötüleşti. Sanki birisi evin çevresinde yürüyor ve her pencereyi deniyormuş gibi tıkırtılar duyuyorduk. Sık sık çitin üzerindeki tırmalama seslerini ve ötesinden gelen sesleri duyardık.
Kardeşimin uyur gezerlikleri sıklaşmıştı. Bir gece kardeşimin uyur gezerliği sırasında annem kapının açıldığını duymamıştı. Çitlerin orada köpeklerin bağırmasıyla erkek kardeşim uykudan uyanmıştı. Orada geçirdiğimiz son sabahta arka kapının tamamen açık olduğunu görmüştük. Güvenlik kamerası görüntülerinde kapının kendi kendine açıldığını görmüştük. O evden taşındığımızdan beri kardeşimin uyur gezerliği durdu. Fakat geceleri rahat uyuyamadığını, titreyerek uykusundan uyandığını söyler. Birkaç gece önce beni aradı ve biraz sohbet ettikten sonra o son gece evden gitmeseydik ormandaki şeyin belki de bizi öldüreceğini söylemişti. Belki de öyleydi. Belki de küçüktük ve biz bazı şeyleri abartmıştık ama hala daha bir ormanlık alana gittiğimde tedirgin olurum.